Karşınızdayız. Bugün yanımda Eylül var. Eylül nasılsın? İyi misin?
İyiyim. Çok iyiyim.
Arkadaşlar bugün her gün Eylül'le video çekeceğiz arkadaşlar. Zaten kanalımda adını da değiştirdim.
Abi değilim. Her gün
Eylül tamam.
evlenmemiştim ama.
Ha, tamam. Arkadaşlar lütfen kanalımıza abone olun ve like atın. Lütfen yapın bunları arkadaşlar.
Erkekler.
Aboneleri kırın yani. Rekor kırın arkadaşlar. Değil mi Eylül?
Evet. Şöyle.
Arkadaşlar hızlı bir şekilde başlayalım. Anam <laughs> bizim salam yiyor. <laughs> Ne yapıyorsun? Neyse arkadaşlar videoyu başlayalım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle hop. Çok iyiyiz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar sıra sıra oynayacağız. Lütfen kanalımıza abone olun ve like atın. Eylül birazcık sen de konuş ya. Bize küsmüşsün. <laughs> Allah Allah.
Küs değilim ama şey, acaba bir şey diyeceğim de. İki dakika.
Heh, konuş bakalım.
<laughs> Bir şey.
Arkadaşlar ilk videosu öyle olabilir ya.
Ben hep burada çekmemiştim arkadaşlar. Ağustos abim benim için video çekiyor. Çünkü hiç video çekmemiştim abimle Ağustos.
Artık öyle kanalımızda yeni bir tane kişi var. Eylül arkadaşlar. Artık Eylül'le çekiyoruz.
Ha, artık kanalıma
Eylül sırada. Arkadaşlar öldük az önce yapıştık. Para toplamak için. Hop. Ne çıktı bakalım.
O anahtar.
Anahtar. Anam. Arkadaşlar az önce bir şey oldu. Önce şeye gidelim.
Niye?
Bekleyin arkadaşlar. Şunu aldık. Ha. Arkadaşlar şey. Şuraya gidelim bakalım. Anam. Ne? Oo, çok güzel şeyler var. Şunu alsak mı? Çok para her. Paramız yetiyor mu bakalım? Yok. Ne? Neyse. Görüntüle. Neyse arkadaşlar. Almamıza gerek yok. Şuraya gidelim. Ödül toplayalım. Açıyoruz. Güzel bir şey çıktı yani. Eylül. Hadi sıra sende bakalım. Hop. Şu anda Eylül oynuyor. Eylül şu anda çok güzel oynuyor bence. İlk videosunda birazcık heyecanlı arkadaşlar. Eylül. Heh. Şöyle birazcık uzaktan oynasa biz de gözükelim ya. Değil mi arkadaşlar?
Aa.
Yapıştı gitti. İleride de I sesi I vardı. Değil mi Eylül?
Aha, bitiyor.
Neden öyle? Bakın tam da anahtar harcı yapacaktım. Orada I sesi var ya, ondan yapacaktım. Ve yapamadık. Neyse oyna diye sıra bende. Şuraya bak, pro gör, pro'yu.
<laughs> Çarpar seni insanlar.
Benden iyisi yok. Bak bak.
Tren gelmezse ya az önce yapıştık parayı toplamak için. Şimdi de hızlı bir şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Bir de rekor kıracağız arkadaşlar. Bizden iyisi yok bu oyunda. Siz bizden daha iyi oynarsınız. Öyle söylüyoruz. Şimdi bak tren geliyor. Yapıştık yok. Arkadaşlar hala kanalıma abone olmadıysanız olun bak arkadaşlar lütfen. O az önce düşüyordum. Zıpladım sonra. Bak bak tren geliyor ya. Ben trenden düşüyorum. Arkadaşlar ben size soru soralım. Aha iyi sesi. Aa alamadım. Neden alamadım? Değil mi arkadaşlar? Eylül yanlış yok. Ben neden oynamıyorum diye çıldırdım.
Aa, hani çalmayacaktı?
Paraya bak.
Ben.
Tamam. Şöyle hop, para toplayalım Eylül biraz. İnşallah buraya gelmez yoksa ben yandım. Kesin yandım. Tamam. Ah, I sesini aldım. Eylül. Senden de iki şey yapacağız. Arkadaşlar burada kelimemiz kim olacak? Oo çok iyi. Tamam çok iyi. Çok güzel. <laughs> Eylül yani anahtarı harcadım diye kızıyor. Neyse Eylül.
Hayatı
Aa.
neden? Baba, böyle kafa.
Tamam. Eylül şu anda şey yapıyor. Bekle Eylül, bekle bekle. Şey açmıyor. Eylül uzaktan oynasana biraz ya.
Ben böyle geliyorum, görüşürüz yapıyorum.
Uhu.
Kapılar.
Bak ya şakala bak, para harcadı. Paramı harcadı arkadaşlar. Bunları ne aldı? Ne iyi bir şey aldı.
Yedi sandım.
<laughs> Eylül bu ne sakarlık?
Ben sana, ben.
Ne sakarlık? Tamam bekle, bırak bırak.
Yine ben oynayacağım.
Tamam. Bekle, saçını çekme. Nefes al. Allah Allah, hadi oyna.
Evet, oynayacağım.
Allah Allah, az önce bir şey oldu arkadaşlar. Eylül ben oynayacağım tekrar mızmızlandı. Hadi Eylül ya <laughs> Allah. İlk başta ben oraya gideceğim sonra kafası bayıldı. Ay bekle önce şey. Lan Eylül iki kere basma, tuşlama. Abi ha. Onu az önce ben çevirdim.
Hop.
Sakın. Bak ya abi sen neden boş harcadın bunu? Bak ya oynamayı bilmeyen Eylül nasıl bu oyunu oynasın? Bak düşecek birazdan. Kesin düşecek. Düşerse bir şey olmuyor zaten.
Bu ne yapalım bence?
Oy. Eylül neden almadı?
Oynamak
Ahtapotlara bak, ahtapotlara. Eylül sakın değme bak ahtapotlar. Eylül mı? Mı? Aa, Eylül ben sana ne yapayım şimdi? Ne yapayım? Ne yapayım?
Sen niye?
Ha bak şuna al. Ama Eylül senin şeyi kaçırdı ya.
Neden?
Telefon ışık olduğu için oynayamıyorum. Arkadaşlar bu arada bunları çok kişi izleyeceğine eminim.
Baba.
Çok kişi izlesin bence. Arkadaşlar böyle videolar
Seni yapacağım nerede?
az önce arkadaşlar karışıklık oldu biraz. Oynuyor bak. Başladık. Arkadaşlar bu arada siz yokken ben videoyu durdurdum. Sonra da gittim mı sesini aldım. Hani kim vardı ya, mısını aldım. Eylül şu anda ağlıyor boş yere ilginizi çekmek için. Arkadaşlar bu arada Eylül'ün hayal dünyası var arkadaşlar. Hayal arkadaşı var. Hayal kuruyor. Benim odamdayken ne yapıyor biliyor musun arkadaşlar? Gidip hayali arkadaşıyla konuşuyor. Tamam Eylül ne oldu? Arkadaşlar ilgimi çekmek için yapıyorum. Şu anda Eylül şok. Eylül ne yapıyorsun? Sakın bitme bak, sakın bitme. Neyse arkadaşlar bir tane videonun da sonuna geldik. Arkadaşlar toplam 8 dakika, neyse videonun sonuna geliyoruz. Lütfen kanalımıza abone olun ve like atın. Eylül kanalımıza abone olsunlar, ben de numara yapmayalım. Olsunlar diyor arkadaşlar. Eylül şu anda şok. Neyse Eylül her gün böyle arkadaşlar. Hayali dünyası yine ağlatmıştır arkadaş. Hayali arkadaşı ağlattı onu kesin. Değil mi Eylül? Hayali arkadaşı ağlattı. İnanmayın arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Biraz sonra videoyu kapatacağım. Bir de ücretsiz şey varmış. Onu açalım. Eylül hadi gelsene ya. <laughs>
Ne gidelim? Hadi arkadaşlar.
Eylül ya numara yapma arkadaşlar da biliyor. Bak ver numara yaptım.
Arkadaşlar inanmayın. Arkadaşlar bu arada istediğiniz oyun varsa yorumlara lütfen yazın. İstediğiniz oyun varsa biz direkt oynarız arkadaşlar. Bütün oyunlardan teker teker oynarız istediğiniz oyunlardan. Öbür bölümde de şey yaparız arkadaşlar.
Hadi çocuklar. Videoyu soralım hadi.
Arkadaşlar neyse videonun sonuna gelelim. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve like atın. Eylül polisten kaçtık mı?
Ne?
Polisten kaçtık mı?
Hiç kaçmadım ya. İyi de yapacağım neyseler. Hepsinin yüzünden.
Kendisine hiç suç atmaz arkadaşlar. Çok masum kendisi ya. Neyse arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay. Eylül çıldırdı.